Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallahi teala innallaha basirun bil ibad. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Vahfazni mines selasilli vel aglal vel enkal. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Aziz ve değerli kıymetli kardeşler, öncelikle Yüce Rabbimize sonsuz hamd ediyoruz. Yine her gün olduğu gibi bizleri ilim meclisinde, zikir meclisinde, dua meclisinde bir araya getirdi. Ne kadar şükretsek az. Yüce Rabbim bu vesileyle Cuma günü olması vesilesiyle, Şaban ayı olması vesilesiyle inşallah ümmeti Muhammed'in üzerindeki bu sıkıntıları halas eylesin inşallah. Emin eylesin inşallah. Muhafaza eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, bakın bu meclislere, buraya uzaktan yakından, Türkiye'nin her yerinden neredeyse, Avrupa'dan, çeşitli yerlerden, illerden tüm katılan kardeşlerimize Efendimiz ne diyor? Kulak verelim. Tunsabu li taifetin minen nas kerasiyyun havlel arşi. İnsanlardan bazı gruplara arşın etrafında diyor kürsüler kurulacak. Hani Medine'ye, Mescid-i Nebevi'ye gittiyseniz böyle oturduğunuz yerlerde böyle köşk gibi kürsüler vardır. Hocalar oraya gelir sabah namazından sonra sohbet ederler. Tabi bu tabiri caizse kürsü. Ama Mevla'nın arşın etrafındaki kürsü herkesi görecek böyle yüksek bir yerde. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde insanlar kabirlerinden kalktığı vakitte hemen belli bir takım insanlar için Allahu Teala Ahmet'e, Mehmet'e, sana kürsü kuracak. Vucuhuhum kel kameri leyletel bedr. Onların kendileri için kürsü kurulan kişilerin diyor yüzleri dolunay gibi bembeyaz olacak, parlayacak. Hatırlayın.
Berat gecesinde, Şaban'ın 15. gecede ben bir dışarıya bakmıştım böyle. Ay öyle bir parlaktı ki neredeyse evin içine girecek. Parlıyor ay. Yani ufak ufak değil, kocaman. İşte o gün arşın etrafında kendilerine kürsü yapılacak olanlar da yüzleri parlayacak diyor Aleyhisselatü Vesselam. يَفْزَعُ النَّاسُ وَهُمْ لَا يَفْزَعُونَ. İnsanlar dehşete kapılacak, sağa sola kıyametin dehşetinden dolayı sağa sola kaçışacaklar ama bunlar hiç onlarda bir dehşet, bir sıkıntı olmayacak diyor. وَيَخَافُونَ النَّاسِ وَهُمْ لَا يَخَافُونَ. Diğer bütün insanlar korkacak, feryadu figan edecek ama bu insanlar korkmayacaklar. Devam ediyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve hum evliyaullah. Onlar Allah'ın velileridir. Onlar Allah'ın dostlarıdır. اَلَّذ۪ينَ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Kur'an-ı Kerim'de zaten söylüyor. Mevla söylüyor. Onlar için korku yoktur diyor. Benim dostlarıma korku yoktur diyor. Benim dostlarım hüzünlenmezler diyor. İnsanların korktuğu, hüzünlendiği, mahzun olduğu o kıyamet gününde benim dostlarım hüzünlenmeyecekler diyor. Fakile sahabe merak ediyor, ya Rabbi kim bunlar ya? İnsanların dehşete düştüğü, insanların sıkıntıya düştüğü anda insanlar, bu takım insanlar arşın etrafında kürsüye sahip olacak, alınları yüzleri ayın 14'ü gibi parlayan bu insanlar kimlerdir ya Resulallah? Fakile dedi ki men ya Resul fekale el mutehabbune fillah, birbirlerini Allah için seven. Yani şuraya, bu programa onlarca, belki 40-50 kişi katılıyor. Bir kısmını tanıyoruz, bir kısmını tanımıyoruz. Dolayısıyla buraya niçin iştirak ediyorlar? Allah için. Birbirlerini seven bir dua meclisi kurulmuş, bir zikir meclisi kurulmuş. Ben de oradan istifade edeyim, ben de oradan nasipleneyim diye buraya katılmış insanlar, birbirini seven insanlar yarın arşın gölgesinde gölgelenecektir diyor Aleyhisselatü Vesselam. Bakın Mevla Teala Hazretleri kısaca arşa ve arştaki meleklere bakalım. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ حَاف۪ينَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ. Efendimiz'e diyor ki Rabbimiz, yarın melekleri göreceksin diyor. Arşın etrafında kuşatmışlar arşı. يُسَبِّحُونَ مِنْ حَوْلِ الْعَرْشِ. Arşın etrafında Mevlalarını, Rablerini zikrediyor. Allah'ı zikrediyorlar. Diye bir ayette اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشِ. Arşı taşıyan melekler.
Ve men havlehu, o arşın etrafındaki melekler yusebbihune bihamdi rabbihim. Allah'ı noksansız, noksan olmayan sıfatlarla Mevla'yı tenzih ederler. Ve yu'minune bihi, Rablerine iman ederler. Ve yestav, bak, bu kendi amelleri. Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ediyorlar ve Rablerine güçlü bir şekilde iman ediyorlar. Arşı taşıyan ve etrafındaki milyarlarca melek. Zaten arşı taşıyan 4 melek var. Yarın ahirette kıyamet kopunca 4 8'e çıkacak. Şimdi hadis-i şeriflerle de inşallah ayetleri okuyayım. Arşı taşıyan meleklerle, arşla ilgili bilgi vereceğim. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. O arşı taşıyan ve etrafında olan melekler müminlere, bizler için Mevla'ya istiğfarda bulunacaklar. Ya Rabbi Ahmet kulunu, Ali kulunu, Veli kulunu Ya Rabbi affet diyecekler. Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten. Sen her şeyi rahmetinle kaplamışsın ya Rabbi. Senin rahmetin her şeyi kaplamış ya Rabbi. Ve ilmen, senin ilmin, bilgin de her şeyi kaplamış ya Rabbi. Fagfir, bağışla ya Rabbi, affet ya Rabbi. Lillezine tabu, şuraya toplanmışlar ya Rabbi. Senin kulların adlarını, isimlerini, nereden geldiklerini bilmeden şu dua meclisine, şu istiğfar meclisine, şu zikir meclisine toplanmışlar ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi diyecek o melekler. Lillezine tabu. Birazdan tövbe edeceğiz. İşte bizi kastediyor Mevla. Melekler bizi kastederek Mevla'ya yalvarıyor. Onları affet ya Rabbi diyor. وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ ya Rabbi. Onlar senin yoluna tabi oldular ya Rabbi. Elhamdülillah Mevla'nın yolundayız. Elhamdülillah bizim Mevla'dan başka kapımız yok. Hep söylüyoruz ya Rabbi kapına geldik diyoruz ya Rabbi. Senin kapından başka kapımız yok ya Rabbi. وَاتَّبَعُوا, melek yalvarıyor. Arşı taşıyan melek yalvarıyor. Bir gün Mevla arşı taşıyan meleklere, arşı inşallah anlatacağız dedik. Arşın büyüklüğünü emrediyor. Arşı taşıyın diyor. Arşı sırtlanıyorlar ama arş büyük, o kadar azametli, o kadar büyük ki kaldıramıyorlar. 4 tane melek. Tabi 4 tane meleğin nasıl olduğunu anlatacağım. Mevla onlara bir rivayette Sübhaneke, namazda okuyoruz ya, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük duasını telkin ediyor. Bunu okuyun diyor. Onu okuyunca kaldırıyorlar. Başka bir rivayette ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Güç de, kudret de, kuvvet de senindir ya Rabbi. Bunu okuyun diyor. Bir bakıyorlar ki o 4 melek arş-ı alayı, arş-ı azimi, büyük arşı yüklenebiliyorlar, taşıyorlar.
Şimdi işte o melekler وَاتَّبَعُوا سَب۪يلَكَ Ya Rabbi bu kulların senin yoluna tabi olmuşlar. Ne olur ya Rabbi? وَقِهِمْ عَذَابَ cehennem ya Rabbi. عَذَابَ الْجَحِيمِ. Onları ya Rabbi azim sıkıntı verici cehennem azabından, o büyük cehennem azabından ne olur ya Rabbi koru diye bizim için Mevla'ya yalvaracak. Rabbena ve devam ediyor. Ve edhilhum, ne olur ya Rabbi tövbe için, dua için toplanmış kullarını ya Rabbi edhilhum cennati adnin. Onları adn cennetlerine, inşallah bir gün de adn cennetini anlatırız. Ve addehum, sen dünyadayken namaz kılın, oruç tutun, Allah için toplanın, zikir meclislerine, ilim meclislerine toplanın, cennet var demiştin ya Rabbi. Sen vaat etmiştin ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi şu kullarını şurada toplanmış, birbirini Allah için seven, menfaatsiz, kimse neredeyse birbirini tanımıyor. Menfaatsiz toplanmış olan kullarını ya Rabbi ne olur söz verdiğin gibi cennetine, adn cennetlerine onları girdir ya Rabbi. وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ. Anneleri babaları vefat etmiş olan kişilerin salih olanları, yani salih anne, salih baba, salih zevce ve zürriyatihim, torunları, torbaları vesaire, onlardan salih bir şekilde. Ne demek salih? Namazlı, niyazlı, imanlı, ağzı, dili zikirli, vefat etmiş olanları da ya Rabbi, bak bizi değil ha. Baban vefat etmiş, Müslüman ama eksiği var. Onu da affet ya Rabbi. Annen vefat etmiş, Müslüman, imanlı ama eksiği var. Onu da ya Rabbi, çoluk, çocuk, zevce kim vefat ettiyse ya Rabbi, ve ezvacihim ve zürriyatihim, zürriyetimizden gelecek olanları da ya Rabbi, inneke entel azizül hakim. Sen her şeye galipsin ya Rabbi. Sen her işlediğini yerinde işlersin ya Rabbi. Her şeyin yaptığın şey, her şey yerli yerindedir ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Sen bunu yaparsın ya Rabbi diye dua ediyor melek, arşı taşıyan melekler ve devam ediyor. Vakihim seyyiat, vakihumus seyyiat. Ya Rabbi, ya Rabbi o müminleri kötülüklerden koru ya Rabbi. Bizleri duadan çıktık, biz beşeriz. Daha bir adım atmışken beşerden dolayı, beşerlikten dolayı günah işleyebiliriz. Vakihumus seyyiat ya Rabbi. Onlar tövbe ediyorlar. Onlar benim yolumdalar ama günah işleyebilirler ya Rabbi. Ne olur ya Rabbi onların günahlarını, onların seyyiatlarını affeyle ya Rabbi. وَمَنْ تَقِ seyyiat. Ya Rabbi sen ki birinin seyyiatını Birinin günahını sen affettiysen ya Rabbi, yevme izin fakat rahimte, sen ona yarın o sıkıntılı kıyametin dehşetli günlerinde ya Rabbi sen ona rahmet edersin ya Rabbi. Rahmet edeceksin ya Rabbi. Çünkü ene ala abdi zanni, sen buyuruyorsun, hadisi kutsi bu. Ne diyorsun? Ben kulumun zannı üzereyim. Kul beni nasıl zannediyorsa ben oyum diyorsun. Biz şöyle zannediyoruz ya Rabbi, toplandık. Rabbimiz bizi affedecek. Rabbimiz bizi yakmayacak. Rabbimiz bize azap etmeyecek. Rabbimiz dualarımızı kabul edecek diye biz zannediyoruz. Ve öyle diyor. وَمَنْ تَقِ seyyiat, sen kimin günahını silersen, mahvedersen, yevmezin fakat rahimte, sen ona yarın rahmet edeceksin. Ve zâlike huvel fevzül azim. İşte bu büyük bir kurtuluştur diyor Rabbimiz. Değerli Müslümanlar, değerli kardeşler, bakın dua için toplanıyoruz. İstiğfar için toplanıyoruz. Şu belaların def edilmesi için toplanıyoruz. Rabbimize niyaz ederken karşımıza bir ayet çıkıyor. Arşı taşıyan melekler, arşın etrafındaki melekler toplanmışlar, kenetlenmişler. Şurada Allah için toplanan, birbirlerini tanımadan toplanan ve Allah'a yalvaran, tövbe eden kulları için Mevla'ya yalvarıyorlar. Ya Rab, bizi ya Rabbi bu melekler hürmetine affı mağfiret eyle ya Rabbi. Onlar hürmetine seyyiatımızı, günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Kıymetli dostlar, hemen arşla ilgili, meleklerle ilgili birkaç hadis-i şerifimiz var. Onları paylaşalım inşallah. An Şa'bi radıyallahu teala anh kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Arş dedik, melekler dedik. Nasıl bir şey? El arşu min yakutil hamra. Arş bir yakuttan, kırmızı yakuttandır diyor aleyhissalatü vesselam. Ve inne meleken minel melaiketi nazara ileyhi ve ila izamihi. Meleklerden bir tanesi, yani arşa ait olmayan meleklerden bir tanesi arşın etrafından geçerken arşın büyüklüğü meleğin dikkatini çekti diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fevhallahu azze ve celle ve o meleğe vahyetti. İnni kad cealtu fike kuvveten 70.000 melekin. Ey melek, ben sana 70.000 meleğin kuvvetini vereceğim. Biliyorsunuz melekler, Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın sarayını istedi. Belkıs'ın sarayını kim getirecek dedi. İfrit, yani cinlerden şu an en büyük baş belamız cinlerden. Sen dedi oturduğun yerden kalkmadan ben getiririm dedi. Oradan Allahu Teala'nın bize bildirdiğine göre kendisine ilim verilmiş meleklerden bir tanesi. Sen daha gözünü kırpmadan ben getiririm dedi, zaten getirdi. İşte melekler yani bir uçuşu bir gidişi saniyelik. Nerede olur? Burada bir bakıyorsun Hindistan'da. Yani niçin bunu anlatıyorum? Mevla meleğe diyor ki o kadar hayret ettin diyor. Arşın büyüklüğü seni taaccüp etti. Seni hayrete düşürdü. Öyleyse ben sana diyor seb'ine elef melkin 70.000 meleğin gücünü vereceğim. Likulli melekin seb'une elfe cenahin. O 70.000 yani sana gücünü verdiğim 70.000'in meleğin de 70.000 kanadı olacak. Fatir, uç. Uçabildiğin kadar arşta uç. Fedârel meleku bimâ fîhî minel kuvveti vel ecnihati mâ şâ'allâhu en yatir. Allah'ın ona verdiği 70.000 melek gücüyle ve Allah'ın ona verdiği 70.000, o her meleğin 70.000 kanadıyla dilediği kadar arşta uçmaya çalıştı. Ve uçtu da. Devam ediyor. Fevekafe durdu. Yani yoruldu. Fenazara fekeennehu lem yesir. Bir baktı ki sanki olduğum yerde duruyorum. Sanki bir adım gitmişim, bir adım. Demin söyledim. Bir meleğin Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın sarayına istediği vakitte bir yer kaç kilometrelerce uzaktan nasıl getirdiyse saniyelik bir meleğin saniyelik ne kadar uzağa gittiğini farz edin ve bu melek 70.000 meleğin gücüyle kuvvetiyle gidiyor gidiyor ama hala aynı yerde sanki. O kadar azametli, o kadar büyük. Kıymetli dostlar, arşın Efendimiz söylüyor bir rivayette 1000, başka bir rivayette 70.000 sütunu var, sütun. Her sütunun arası, iki sütunun arası 300.000 senelik yürüme mesafesi. 300.000 senelik yürüme mesafesi. Ve yine Efendimiz arş diyor ve kürsi nurdan yaratılmıştır diyor. Nurdan yaratılmıştır. Ve arş kürsüye bitişiktir. Altlarında ırmaklar vardır, baldan vardır, sütten vardır, kardan vardır, sudan vardır. Ve Efendimiz o ırmaklarda tesbih eden melekler vardır. O tesbih eden melekler yeryüzündeki ne kadar canlı varsa Müslüman, yani Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün meleklerin lisanıyla tesbih ederler, istiğfar ederler. Gel de şimdi sen Onların istiğfarına mazhar olma. O yüzden birbirini sevenler, Allah için toplananlar, Allah için bir araya, dua için bir araya, istiğfar için bir araya gelenlere bu müjde vardır kıymetli dostlar. Diğer bir hadis-i şerifte yine arşı taşıyan meleklerin, sana dua eden, senin için istiğfar talep eden, senin başına kötü bir şey gelmesin diye Rabbine yalvaran o arşı taşıyan melek. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "Uzineli en uhaddise an melekin min hameletil arş." Bana diyor bazı şeyler için müsaade edilmez ama arşı taşıyan melek için müsaade edildi. Onunla ilgili size bilgi veriyorum diyor. Riclahu fil ardi süfla. Ayakları 7 kat yerin dibinde. Yani şu an mesela kazılar yapılıyor vesaire vesaire düşünün. 7 kat, 7 tabaka aşağıda. Ve ala karnihil arş. Boynuzları arşın altında. Ve beyne şahmeti uznihi. Şu kulak yumuşağı var ya aziz kardeşler. Şu kulağıyla yumuşak, kulağın yumuşağı ile ve atikihi hafakanu tayri seb'a miyeti sene. Ufak kulağı ile, kulak yumuşağı ile omuzunun arası diyor. Bir kuşun 70 sene, 70 bin sene, seb'a miyetin, 700 sene uçuş mesafesindedir. Yani o meleğin, arşı taşıyan meleğin büyüklüğünün, azametinin nasıl kadar büyük olduğunu gösteriyor. Kulak yumuşağı ile omuzunun arası bir kuşun 700 sene ancak, kuşu da biliyorsunuz yani bir uçuşu var kartalların, şahinlerin. İşte 700 sene ancak uçsa o mesafeden oraya ulaşır diyor. Yekulül melek subhaneke haythu kunte. Ve o melek her zaman Mevla'yı tesbih ediyor. Ya Rabbi seni diyor noksan sıfatlardan tenzih ederim. Yine arşı taşıyan meleklerle ilgili kısa bir hadis-i şerif okuyup bu konuyu inşallah bitirelim. An Zeyd ibn Eslem radıyallahu teala anh, bu arşı anlatıyor olması lazım. Messemavatu seb'u fil kürsiyyi, arşı anlatacak. Arşın büyüklüğü nasıl? Yani nasıl hayal edelim? Sahabe merak ediyor. Efendimiz diyor ki messemavatu seb'u, bizim görmediğimiz hani ayamaya çıkıyorlar ya, ondan sonra kaç bin kilometre sonra zaten güneşe zaten ulaşmak imkansız. Ondan sonra zaten sema başlıyor. Semanın tabakaları 7 kat sema. Fil kürsiyi, Yedi kat sema, Allahu Teala Ayetel Kürsü'nde ne diyor? Vesi'a kursiyyuhu semavat vel ard. Allah'ın kürsüsü, Allah'ın kürsüsü var. O kürsü yedi kat semayı ve yeri kaplamıştır. Şimdi kürsüyü anlatacak. İlla kederahime seb'ati seb'atin. 7 dirhem düşünün, 7 sent düşünün. 1, 2, 3, teker teker birer sent, 7 sent. Ulqiyet fi tursin. Bir halka içerisine, şöyle bir halka düşünün veya büyük bir halka. Halka içerisine ufacık 7 tane sent koysan, birer sent koysan, büyük halka içerisinde nasıl gözüküyorsa o 7 tane sent, yani 7 kat sema, kürsünün içerisinde o kadar küçükler. Yani kürsü, Allah'ın kürsüsü o kadar büyük. Çünkü yeri, ya bugün yanılmıyorsam Türkiye'den Avustralya'ya 12 bin 14 bin kilometre düşünün. Yani dünyanın çapını düşünün. Dünyanın büyüklüğünü düşünün. Güneşi düşünün. Bir resim görmüştüm, çizim. Dünyayı ufacık, hani toplu iğnelerin başı var ya, ondan sonra diğer yıldızları Merkür, Jüpiter vesaire vesaire en büyük almışlar. Şöyle ufacık. Düşünün yani, bir dünyayı düşünün, diğer yıldızları düşünün. Bunlar hepsi yeryüzüne ait. Bunları kapsıyor, bunları içine alıyor. Semayı içine alıyor. Semanın zaten hayal edilmez. Akla hayale gelmez semanın büyüklüğü. Kürsi işte kürsünün içerisinde 7 tane sent gibi. Şimdi arş nasıl? Kâle İbn-i Zeyd ve kâle Ebu Zerr radıyallahu teala anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mel kürsiyyu fil arşi illa ke halkatin min hadidin ulqiyet beyne zahri felatin minel arz. Yine aynı şekilde bir demir halkası düşün. Bir çöl düşün. Çölün ucu bucağı gözükmüyor. Dünyanın en büyük çölün çöl, en büyük çöl. Onun ortasında ufacık bir demir halkayı düşünün. Veya yine bir senti düşünün. O bir sent kürsü oluyor. O koskocaman dünyanın en büyük, bilmiyorum içinizde çölün yüz ölçümlerini, yani dünyanın en büyük çöllerini bilen vardır. Ona göre hesap yapın. Dünyanın en büyük çölü içerisinde kürsü bir sent gibi kalıyor. O kocaman çöl Allah'ın arşı ve onu taşıyan melekler var. Onun etrafında tesbih eden, zikreden melekler var. Rabbim inşallah bu dualara, bu istiğfarlara cümlemizi, yani bağışlanmaya cümlemizi mazhar eylesin. Bu meleklerin, bu büyük meleklerin, azametli meleklerin, bir rivayette Allahu Teala binlerce bir meleğe binlerce lisan kafa yaratıyor. Bütün her şeyiyle senin için Mevla'ya tesbih ediyor. Rabbim inşallah bizleri bu meleklerin tesbihlerinden, bizim için istiğfarlarından, bizim başımıza kötü bir şey gelmemesi için yaptıkları dualardan Rabbim bizi mahrum eylemesin inşallah.